Herkese merhaba. Bugün günlük hayatta işinize yarayabilecek bir uygulama ile karşınızdayım. Normalde bildiğiniz üzere Windows'un sorunlarına yönelik çözümler üzerine çalışıyorduk. Ancak bugün günlük hayatta işimize yarayabilecek bir uygulama ile bir Windows komutu ile karşınızdayım. Bu komutun size ne gibi bir yararı olabilir? Hemen şöyle aktarıyorum. Atıyorum gece bir oyun indiriyorsunuz ve oyunun boyutu çok yüksek. Normalde ne yapıyoruz? Hani sabaha kadar bilgisayar açık kalıyor. Yani sabaha kadar insin diyoruz. Ancak bu komutla beraber hani tahmini bir zamana zamanlamamızı ayarlayarak bilgisayarımızın gerekli zamanda kapanmasını sağlayabileceğiz. Ya da bir film izliyoruz. Tam uyumak üzereyiz. Bu komut sayesinde belli bir süre ayarlayarak hani sabaha kadar bilgisayarın açık kalmasını önleyebiliriz. Komutu size şöyle anlatayım. Öncelikle Windows R tuşuyla ulaşabiliriz buna. Şöyle Windows R tuşuna basarak ulaşabiliyoruz. Ancak başlat menüsünden aramaya çalıştır yazarak da ulaşabiliyoruz. Ve buradaki kısma yazarak direkt komutu çalıştırabiliyoruz. Ancak farklı bir tarzda da bir uygulamamız var. Ondan da bahsedeceğim. Ancak öncelikle buraya gelip shoutdown -s -t ve ondan sonra rakam yazıyoruz. Burada yazdığımız rakam neyi ifade ediyor? Onu da şu şekilde açıklayayım. Windows'un ne kadar sürede kapanmasını istiyorsak o süreyi saniye cinsinden yazmamız gerekiyor. Buraya geliyoruz. Shoutdown S T yanına Windows'un kapanmasını istediğimiz süreyi dediğim gibi saniye cinsinden yazıyoruz. Mesela 6 dakikada kapansın istiyorsak 6 çarpı 60 yapıyoruz. Ben buraya rastgele 480 yazacağım. Tamama basıyoruz ve gördüğünüz üzere oturumunuz kapatılmak üzere diye bir bildirim geliyor. İlk baştaki işlemimiz tamam. Ancak şu an size yeni bir şey daha göstermek istiyorum. Bu da shoutdown komutları. Atıyorum oturum kapatmayı planladık ama ben 8 dakika içinde kapatılacak oturumumun kapanmasını istemiyorum şu an. Atıyorum bilgisayarımda devam etmek istiyorum işleme. Onun için bunu kapata basıyoruz. Ondan sonra Windows R'ye basıp çalıştırdan cmd komut istemcisini başlatıyoruz. Tamam'a basıyoruz. Daha sonra buraya bir saniye şuradan kopyalayalım.
Yazıp bu saniyeyi silip şöyle bastığımızda burada shoutdown komutunun gerçekleştirebileceğimiz tüm fonksiyonları listeleniyor. Şöyle bakıyoruz sıradan. Yani shutdown slash r yazarsak bilgisayarı tamamen kapatır ve yeniden başlatır. G, A, P sıradan böyle bir sürü seçeneğimiz var. Hemen bir uygulama yapalım. Mesela ben şu an bilgisayarımın kapanmasını istemiyorum. Bundan vazgeçtim. Bunun için yapacağım şey gördüğünüz üzere shutdown A. Sistemin kapatılmasını durdurur. Aşağı geliyorum. Shutdown slash A'ya basıp küçük A'ya basıp pardon Enter'a basıyorum. Evet. Bir bildirim gelmiyor. Ancak bilgisayarın kapanmasını şu anda engelledik, iptal ettik. Sizlere öyle söyleyeyim. Evet. Videomuzda shoutdown komutlarından ve Windows'un otomatik kapatılmasından bahsettik. Umarım video işinize yaramıştır. Ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum. Aşağıdaki zamana bakarsanız videoda bazı farklılıklar görebilirsiniz. Bunun sebebi videoyu hatalarımdan dolayı bir kısmını kesip daha sonra çektim. Onun sebebi de bundandır. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki like butonundan beğenmeyi ve en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü YouTube geçen yıl 1000 abone şartı getirdi para kazanmaya ve ben de bir süre cidden güzel para kazandım. Ancak ondan sonra ödemem durdu. Yani bir yıldır yaklaşık videolarım boş yere oynuyor diyebilirim. Bundan dolayı abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.